Kolay gelsin.
Oo, hoş geldin delikanlı.
Hoş bulduk usta.
Hoş geldin hanım kızım.
Hoş bulduk amcacığım. Kolay gelsin. Ben bu bağlamayı arkadaşa kaça sattığınızı öğrenmek için geldim. Ha. Keşke önceden gelip amcayı tembihleseydin. Bu kadar şaşırmazdı. Yalanın da ortaya çıkmamış olurdu Yağız.
Hanım kızım hele gel bakalım. Tam 30 sene önce yaptım ben bunu. O zaman bizim hanım mahalleden komşumuzdu. Onu düşünerekten yaptım ben bunu. Daha sonra bitirince camın önüne gittim çaldım. Babası kovaladı beni. Tabii bir temiz dayak yedik. Ama kızımın da gönlünü çaldım. 3 ay sonra evlendik. 2 çocuğumuz, 3 torunumuz oldu.
Allah bağışlasın.
Geçen sene eşimi toprağa verdim. Sizlere ömür.
Başınız sağ olsun amcacığım.
Dostlar sağ olsun. Demem o ki hatırası büyüktür. Çok isteyen oldu, vermedim kimseye. Fiyatını ondan şişirdim. Bu oğlan hediye almaya geldi dükkana. Baktım dertli dertli bakıyor bağlamaya. Tutuşturdum bağlamayı eline. Bu dedim aşık adamı sever. Sevdi de. Öyle bir çaldı ki bağlamayı, al senin olsun dedim.
Ya ben sana çok ayıp ettim. Yalancı dedim. Çok özür dilerim.
Canın sağ olsun. Eyvallah.
Kolyeyi aldın mı peki?
Aldım.
Güzel bir hediye. Güle güle kullansın kim için aldıysan. Annen için falan aldın herhalde, değil mi?
Tabii. Yani onun için aldım.
Çok güzel. Yani hediye çok güzel. Annen çok sevinecektir.
Eylül.
Patron?
Eylül şunu kafenin etrafına asıver.
Aa, yeni bulaşıkçı mı alıyoruz?
İşler arttı. 3 vardiya yapmak lazım. Tanıdığın varsa çağır gelsin. Sen de oyalanma fazla. Hadi çabuk ol.
Tamam.
Ne dersin? Çalışmak ister misin?
Kim? Ben mi?
Evet. Ya paraya ihtiyacın yok muydu? Bulaşıkçılığı küçük mü görüyorsun?
Ha yok canım. Yani ben daha önce hayatımda hiç bu işi yapmadım.
Ya ben sana öğretirim. Hem okuldan da geri kalmazsın. Nasıl olsa birlikteyiz. Destek oluruz birbirimize, idare ederiz.
Ha yani biz. Yani senle ben. Birlikte mi çalışacağız?
Evet.
Hadi bakalım. Elini çabuk tut.
Peki.
Giy hadi. Yakıştı ha. Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben işimin başına döneyim. Sana da kolay gelsin. Bir şeye ihtiyacın olursa seslen. Dur dur, ne yapıyorsun? Dur. Öyle dökülür mü deterjan? Sonra durulayamazsın. Hem patron bu yaptığını görürse seni kapının önüne koyar. Bekle. Heh. Deterjanı bunun içine döküyoruz. Bu kadar. Sonra bunun içine su dolduruyoruz. Dolduktan sonra tabakları bunun içinde köpükleyeceksin. Köpüklemen bittiğinde de suyun altında yıkarsın. Tamam? Buraya bak buraya. Boşuna mı anlatıyorum ben?
Ha ben dalmışım öyle. Versen bana bunu. Ben gerisini...
Ama...
Tamam, tamam.
Tamam. Tezgahı biraz boşaltalım. Daha rahat hareket et, olur mu? Ben işimin başına döneyim. Kolay gelsin.
Sağ ol, sana da.
Var ya, görmüşler gece. Bir şey mi ya? Ne yapacaksın işte. Ama size bir şey söyleyeyim.
Kız çok anası biliyorsun. Öyle tahmin ediyorum. Hadi siz gidin, sonra görüşürüz. Aa oğlum, hayırdır sen niye dönüp geldin?
Ya kızın molasını kaçırdık iyi mi? Çıktım geldim işte.
Puh, senin yapacağın işe mi? Oğlum kız Bağdat'a mı gitti yemek yemeye ha? Elbet geri dönüp gelecek değil mi? Orası kafe değil mi be çocuğum? Sen de oturup da çayını kahveni içsene. Sonra da kızla bir bahanesini bulup konuşurdun işte.
Ya doğru diyorsun da işte ne bileyim ya, sıkıldım çıktım geldim ya.
Of oğlum ya, sabırsızım demiyorsun da. Hadi yürü, yürü eve girelim bari de bir soluklan. Sonra tekrar geri gidersin, tamam mı? Bak bu sefer de kızla konuşmadan sakın ha sakın geri dönüp gelme.
Tamam tamam hadi merak etme sen.
İyi, hadi bakalım. Tamam gel.
Eylül! Ne oldu kız, korktun mu?
Yok Koray abi. Şaşırdım sadece. Hayırdır? Yine yolun mu düştü?
Ha. Şu bizim arkadaş vardı ya, onunla böyle bir iş güç konuştuk. Dedim bir uğrayayım, belki bir çay kahve ısmarlarsın, ne bileyim iki lafın belini kırarız ha.
Vallahi benim işim var. Sen yine de oturmak istiyorsan geç otur. Ben sana çay getireyim.
Heh, pardon.
Buyurun. Afiyet olsun. Sizin bir isteğiniz var mıydı?
Ben arkadaşımı bekliyorum.
Peki. Gel. Şuraya götüreceğiz onları.
Eylül, işini bitirince bahçeyi temizle. Oyalanmayın. Şurada da boş var, onu da al.
Abim pardon. Şu beyaz gömlekli arkadaş bizim mahallede oturuyor da. Burada mı çalışıyor bu?
Bulaşıkçıyım diyorsun.
He.
Bugün başladı o. Şu yandaki kız benim eleman. O getirdi. Vallahi pek gözüm tutmadı ama bakacağız artık.
Eyvallah abi.
Lan oğlum. Lan oğlum. Sen ki Eylül'e yazmak kim lan? Kim? Ben sana kısmetini kaptıracak adam mıyım lan? Bir de pişmiş kelle gibi sırıtıyor kıza. Heh. Heh. Kovulunca da böyle sırıtıyor.
Bu ne hala? Bu ne hal? Gördüm gördüm de senin kadar beceriksizini görmedim.
Bakın, burada ne oldu, nasıl oldu bilmiyorum ama ben yapmadım.
Ya Yağız yapmış olamaz. O benim yanımdaydı, bana yardım ediyordu. Belki başkası girdi.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Kim girip de kıracak tabakları? Belli ki o yaptı. Sen de onun suçunu örtbas ediyorsun.
Bakın, size yemin ediyorum ben yapmadım.
Sus sus sus. Bir de yalan yere yemin etme. Çık git. Çık git buradan. Gözüm görmesin seni.
Onu böyle anlayıp dinlemeden gönderemezsiniz. Yağız giderse ben de giderim.
Durduğun kabahat. İkiniz de kovuldunuz. Hadi defolun.
Ama biz...
Aması falan yok. Defolun dedim size.
Bakın bir dinleyin.
Bak hala konuşuyor. Yürü dedim. Yürü yürü yürü. Gözüm görmesin sizi. Hadi.
Ver şunu. Ya ne yapacağım ben şimdi ya? Ya anneme babama ne diyeceğim? Kovuldum mu diyeceğim?
Ya bak. Bir yolunu buluruz. Üzülme artık.
Ya nasıl üzülmeyeyim? Hem bu devirde iş bulmak kolay mı? Parası da iyiydi.
Ama çok çalışıyordun. Ya belki biraz dinlenmiş olursun. Ya bu süreçte de dersine çalışıp sınavına hazırlanırsın.
Ya sen var ya, bazen böyle sanki hayatında hiç yokluk görmemiş gibi davranıyorsun. Ya, o paraya ihtiyacım vardı benim. Babamın hastane masraflarını ödüyoruz hala. Annemle babam ne yapacak şimdi ben çalışmayınca?
Hepsi benim yüzümden.
Saçmalama. Ben seni suçlamıyorum ki. Hem yine olsa yine aynı şeyi yapardım. Yok, yok ben bekleyemeyeceğim. Ben gidip her şeyi anlatacağım.
Jülide Hanım niye çağırmış yemeğe?
Öylesine işte tanışmaya. Şimdi çocuklar aynı okula gidiyor ya. Tanışalım kaynaşalım istemiş.
Çok iyi yürekli bir insan.
Çok. O mendebur kocası gibi değil. Jülide Hanım bambaşka. İyi oldu be Yaşar'ım. Hediyenin de içi rahat eder. Rahat rahat gönderir kızı okula.
O ne demek? Tanımazsa göndermeyecek miydi yani?
Yok canım. Lafın gelişi dedim ben.
Nurhan be.
Heh.
Allah bize o günlerde gösterecek mi? Eylül okulu kazanmış. Kaydını yaptırıyorsun. Kitap neyin alıyorsun?
İnşallah be Yaşar'ım. Niye göstermesin?
Yaşar.
Şu kolumun yüzünden evladım çalışmak zorunda kaldı. Babasının yükünü sırtlandı. Kesip alsalardı bu kolu da. Çocuğunu çalıştırıyor dedirtmeseydim.
Deme öyle. Deme, kurban olayım deme öyle. Eylül, borcumuz harcımız bitsin de bir an önce rahat edelim diye çalışıyor canım. Hem bu kız çocuğu. Yarın bir gün evlenecek, çeyiz gerekecek, düğün dernek gerekecek. Hepsi para.
Ne düğünü, ne çeyizi Nurhan. Benim kızım okuyacak diyorum. Sen ne diyorsun? Bak kızın yanında böyle laflar etme. O daha küçük. Küçük.
Tamam Yaşar'ım. Tamam.
Ben şimdi nasıl söyleyeceğim kovulduğumu?
Ne o kızım? Seni işte çok mu yordular? Kötü bir şey mi? Canını mı sıktılar?
Kötü bir şey olmadı da. Bir dakika.
Efendim?
Eylül. Kızım, ben bugün sana çok sert çıktım galiba. Diyorum ki burada emeğin fazla senin. Gel sen devam et işine.
Nasıl yani? Ben şimdi kovulmadım mı?
Yok, kovulmadın. Yarın sabah bekliyorum ama ha. Anlaştık mı?
Anlaştık patron, tamam. O zaman yarın görüşürüz.
Ne oldu yavrum? Kimmiş arayan?
Yok bir şey anneciğim, bir şey olmadı. Patron yarınla ilgili bir şeyler söyledi de. Yani her şey yolunda.
Ben senin istediğini yaptım. Şimdi sıra sende. Bundan sonra sen de artık burada bağlama çalacaksın. Söz verdin.
Anlaştık patron.
Arkadaşlar 15 dakika ara verelim mi?
Sen hani para için çalmam diyordun?
Evet. Öyle söylüyordum. Ama işte dün işten kovulunca çok fazla gurur yapmanın bir anlamı yok dedim. Bundan sonra haftada bir gün çalacağım burada.
Ya. E peki neden bana sormuyorsun burada ne işin var diye?
Ha. Patrondan aldım haberlerini. Yani güzel haberi o verdi. Çok şükür. Bundan sonra berabermişiz.
Evet.
Dikkat etsene. Mahvoldu elbisem.
Ben çok özür dilerim gerçekten, hemen hallet...
Kızım, kırıklar topla. Kusura bakmayın hanımefendi. Siz masanıza buyurun, ben size peçete getireyim. Sen benim başıma bela mısın be? İyi ki geri dön dedik. Her şeyinle zararsın. Ya iki tane bardağı taşıyamıyorsan yapma kızım bu işi.
Patron ben çok özür dilerim gerçekten. Birden böyle geçince çok özür dilerim. Bir daha olmayacak, söz veriyorum.
Hep aynı terane. Bana bak. O Yağız dil döktü. Kafede çalarım dedi diye işe geri aldım seni. Benim sabrımı taşırma.
Yağız mı?
Eylül. Ben de tam yanına geliyordum.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ne yapmışım ki?
Patron anlattı. Pazarlık etmişsin. Sırf beni geri işe alsın diye bağlama çalmayı kabul etmişsin.
Ya sen öyle çok üzülünce.
Ya bir de benden saklıyorsun.
Kızacağını bildiğimden.
Niye yapıyorsun o zaman ya?
Eylül. Seni öyle üzgün görmeye dayanamadım. Kötü bir niyetim yoktu. Sadece biraz mutlu ol istedim.
Karışma benim işime.
Ne oldu abi? Niye çağırdın beni?
Ağam gel hele gel.
Karabaş, dur Karabaş. Ağam bak. Bunu geçerken yolda buldum. Çok masum bakıyordu ya. Bakalım mı, besleyelim mi, ne dersin?
Abi bu çok güzelmiş ama ya. Kurban olurum sana. Abi ama biz buna bakamayız ki. Yani doğru düzgün evde bile olduğumuz yok. Köpek perişan olur.
Sen ne dersen o ağam.
Ama bak, istersen sahiplendirebiliriz. Ne dersin?
Sen ne dersen ağam. Ama sokakta kalmasın yavrucak. Sahiplendirelim.
Aynen öyle.
Ha? Karabaş, Karabaş.
Hah, abi. Ya ben çok kaşınıyorum. Yediğimiz bir şey mi dokundu acaba?
Vallahi ağam ben de seni arayacaktım. Biz galiba uyuz olduk ağam. O enikten kaptık herhalde.
Ah be abi ya. Tam sırasıydı şimdi. Neyse tamam. Hadi görüşürüz.
Ne kaşınıyorsun sen öyle uyuz gibi?
Allah gibisi çok fazla.
Evet, uyuz vakası. Pomat yazacağım. Kaşıntı geçene kadar kullanırsın. Birlikte kaldığın arkadaşların da kullansın. Ayrıca kaldığın yerinde ilaçlanması gerekiyor. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sen yurtta kalıyordun değil mi? Ay, kim bilir kaç kişiye bulaşacak şimdi. Hangi yurtta kalıyordun sen?
Şehrin öte tarafından.
Ha, Kazancılar Yurdu mu?
Evet.
Kötü diyorlardı oraya ya. E tabii ucuz olunca orayı tercih ettin. Aslında aynı fiyata evde bulabiliriz. Hatta bir tane de ev arkadaşı buluruz sana. Daha ucuz olur.
Ha yok. Ya ben orada mutluyum.
Ya hemen kestirip atma işte. Bak hatta bizim evin oralarda da vardı kiralık evler. Uygun da diyorlar.
Tamam. Bir ara bakalım o zaman. Uyuz olmam bir işe yaradı. Beni affettin.